Şu anda e, bizi e, profesörlük ünvanı aldığımda ziyaret eden e, Medya ve Siyaset Akademisi Derneği'nin e, başkanı e, Mahmut Bey'i iade ziyaretinde bulundum. E, ve e, bu Siyaset Meydanı Akademisi'nin e, günlük anısına e, binaen bir yazı yazdım. E, yazıda da şunu vurguladım. E, Avrupa'nın bir numaralı filozofu Nietzsche'ye göre insan kendi gölgesini aşmalıdır. Aşarsa üstün insan olur. Bu gölge Albert Einstein'a göre eşya ve insanlardır. Bunlardan uzaklaşıldığında Neşet Ertaş'a göre gölgede duranın gölgesi olmazın tersi gerçekleşir. Yani Nietzsche'nin yukarıda işaret ettiği yüce insan olur.